Malatya'da Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan Temel Yeterlilik Testi sınavı heyecanı yaşandı. Sınav salonuna dakikalarla geç kalan adaylar çeşitli yöntemleri deneseler de sınav merkezlerine alınmadılar. Kimliği babasında kalan bir öğrenci ise gözyaşlarına boğuldu. Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından düzenlenen Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan Temel Yeterlilik Testi sabah erken saatlerinde başladı. YKS'nin ilk oturumu olan TYT'de öğrencilerin soruları cevaplamak için 135 dakikalık süreleri oldu. Malatya'da TYT sınavına yaklaşık 30 bin öğrenci girdi. Öğrenciler ve aileleri sabahın erken saatlerinden itibaren sınav merkezlerine akın ettiler. Öğrenciler okullara üst aramasının ardından Covid-19 tedbirleri kapsamında alındılar. Battalgazi ilçesinde bulunan Hacı Ahmet Akıncı Anadolu Lisesi'nde kimliğini unutan öğrencinin yardımına çevredeki duyarlı vatandaşlar yetişti ve öğrenci kimliğini vatandaşın aracıyla evinden alarak dakikalarla sınava yetişti. Sınav binasının kapısından atlayarak okul bahçesine girmeyi başaran öğrenci uzun ısrarlara rağmen sınav binasına alınmadı. Yaklaşık 10 dakika süren ısrarın ardından öğrenci ve babası sınav sistemine tepki göstererek okuldan ayrıldı. Yeşilyurt ilçesinde bulunan Atatürk Ortaokulu'nda sınava giren Gonca Gül Tutuş isimli adayın kimliği babasında kaldı. Babasına ulaşmakta sorun yaşayan Tutuş, sınav binasına alınmaması üzerine gözyaşlarına boğuldu. Tutuş bir kimlik için alınmaz mı diyerek ağladı.
Şimdiye kadar aradığında halen yani arayayım yani ulaşılmadı, yok.
Bir de böyle konuşamıyor.
Senin telefon babandan mıydı?
Evet, babamdaydı.
Sen kendi numaranı mı aradın?
Yok, babamın numarasını aradım.
Evde kimse yok mu?
Ablam bir dakika. Kendi numaranı burada ara. Hakkın hayırlısı. Ha.
Teyzem her şeyim üzerinde yazıyor yani.
Ev neredeydi senin?
Ya benimki Melek Baba'da.
Ablam söylesene. Giderdi arabayla gider getirirdi.
Ya babasındaymış ama babası.
Zaten babam da çantam falan.
Ha.
Birimiz git birisi gidip
Yok yok şey babasında olduğu için babası eve gitmediyse olmaz, gene gelsen bulamazsın. Yine bulamazsın.
Ya evinde vardır evinde.
Evinde kaç tane kimlik olacak? Nasıl olur?
Evet, ilk sene.
Çocuğun haline bak.
Geçmiş olsun. Adını soyadınız?
Gonca Gül Tutuş. Ya İlk senemde hani heyecanla girecektim, o kadar emeğim boşuna gidecek. Yani bir kimlik için bilmiyorum. Teyzem her şeyin üstünde yazıyor. Bir kimlik için o kadar emeğimi boşa götürdüler. Bir kimlik için alınmaz mı ya? Teyzem her şeyim yazıyor yani o kadar emeğim boşuna gidecek.